Şimdi burada platforma yük koyacağım. Spek değerlerine gireceğim. Kalibrasyon moduna gireceğim. Kalibrasyon modunda doğru ağırlığı öğreteceğim. Ama hiç bilmiyorum. Şu anda sensörü değiştirdim. Şu an ne tartıyor acaba? Onu bir kontrol edelim. Normal şartlar altında yanlış tartması gerekir. Şu koyduğum 10 kilo. 10 kiloyu 1 kilo 66 gram gösterdi. 1 kilo 660 gram. 1,5 kilo diyelim buna. Yanlış tartıyor yani gördüğünüz üzere. Şu ışıklarını yakayım. Bakın. Çünkü sensör değiştirdik. Sensör değiştirdiğimizde bunların tekrar kalibre edilmesi icap ediyor. Şimdi bunun üzerinden alalım. Önce şu dara tuşuna uzun basıyorum. Kal SP yazıyor. Dara tuşuna tekrar basıyorum. Kal 0 yazıyor. Burada F tuşuna basıyorum. Şöyle 150 diye bir değer yazdı. Bu değer bizim koyacağımız kiloya göre yazacağımız değer. Ben 10 kilo koyup da yapmak istiyorum şu an. Onu yazacağım. Şöyle şu yanan noktanın bak 2 yanında, yani şuraya 10 yazacağım. Şurası da gram bölümü kalacak. Bunu yükseltiyorum. Evet, 10 yazdım. 10.00 ben de 10 kilo koyacağım. Üzerine koydum. Buradan tekrar F olması lazım. Evet. Bıraktım. Evet, 10 kilo 10 olarak açıldı. Test için bir kere kapayalım. Aldım kiloyu. Açıyorum. Geri saymasını bekliyorum. Sıfırlanmasını bekliyorum. Şu kısım batarya değerini gösteriyor. 10 kiloyu koyuyorum. Evet, 10 kilo da 10 kilo şu an. Yani bu işlem bu şekilde tamamlanmış oldu.